Nikah akdinde vekalet durumu nasıl olmalıdır? Taraflar birbirine nasıl vekalet verebilir? Kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz üzere nikah bir akittir ve akit olmasından dolayı vekalete kabil olan bir konumdadır. Yani kendisi hususunda vekaletin söz konusu olduğu bir pozisyondadır. Tıpkı bir alışveriş, bir ticaret noktasında nasıl ki o akit türlerinde vekalet vermek suretiyle kendi adınıza yapacağınız bir diyelim ki tasarrufu başkasına yetki olarak verebiliyorsanız, aynı şekilde sizin yapacağınız bir nikah akdini de başkası aracılığıyla yapmanız yine söz konusu olacaktır. Söz gelimi bir gelin veya damat, bu illa da gelin olmak zorunda değildir. Kendisini falanca ile evlendirilmesi hususunda başkasına bir vekalet verebilir mi? El cevap verebilir. Bu muayyen bir kişi üzerine de bir vekalet olabilir, mutlak bir kişi üzerine de vekalet olabilir. Yani bir hanım şöyle diyebilir, beni falanca işte kişiyle nikahlaman için sana yetki verdim, veriyorum dese, o kişi ne yapar? Bu yetki doğrultusunda bu hanımın, bu hanımefendinin nikahını gider o kişiyle kıyabilir. Ama bir bayan şöyle bir yetki de verebilir. Beni istediğin kişiyle evlendir, o konuda sana yetki veriyorum diyerek mutlak bir vekalet de verebilir. Veya bir erkek istediğin kişiyle beni evlendirebilirsin diye bir bu şekilde yetki verebilir ve o kişi de istediği, tercih ettiği veya uyumlu gördüğü kişiyi ne yapar? Bu onay neticesinde, bu verilen ön yetkilendirme neticesinde bu akdi kıyabilir. O yüzden arkadaşlar nikah akdinde vekalet vardır. Bu vekalet yabancı bir kişi olabileceği gibi akrabanız da olabilir, anneniz de olabilir, babanız da olabilir. Evlenmek istediğiniz gelin adayı da olabilir, damat adayı da olabilir. Toplumda şöyle bir bilgi var. Vekalet işte verdiğimiz zaman da illa erkek olmalıdır, kadına veremeyiz. Hayır. Sonuçta hür iradesine sahip olan, yetişkin olan bir bayansa zaten böyle bir duruma kendisi yetki sahibi olabilir. Kendi nikahını kıyabilen bir kişi aynı şekilde başkasının vekaletiyle beraber bu akdı aynı şekilde oluşturabilir. Bu nedenle mesela bu çok soruluyor. İşte hocam biz şu an diyelim ki pandemiden dolayı ayrı ayrı yerlerdeyiz. Nikah akdini kıyamıyoruz. İşte telefonla uzaktayız. Nasıl yapalım? Evlenmek istediğiniz damat adayına ne yaparsınız? Vekaletinizi verirsiniz. O damat adayı da gider, diyelim ki bir hoca efendinin öncülüğünde iki tane de şahidin bulunduğu yerde ben falanca kişiyi kendime nikahladım der ve nikah devreye girer. O yüzden ha hocam vekalette nasıl bir ifade kullanalım? Hani bu da sorulabilir. Bakınız, 3 kere demek gibi bir durum şart değildir. Vekalette kullanacağınız olay karşı tarafa yetkilendirme yaptığınızı net olarak gösteren bir ifade olmalıdır. İşte tabii muayyen bir şahıs konuşalım. İşte Ahmet veyahut da Mehmet, Ali, Hasan, Hüseyin neyse bu kişiyle evlendirmen için sana yetki verdim. Veya eşiniz olacak kişiye bu yetkiyi veriyorsanız işte beni kendinle nikahlamak hususunda sana yetki verdim. Bir kere demeniz yeterlidir. 3 kere demek şart değil, fiili mazı şart değil. Veriyorum Mesela bu da olabilir ama vereceğim şeklinde geleceğe yönelik ekler veyahut da veririm şeklinde geniş zaman ekleri olmamalıdır. Yani şu an verdiğinize dair net olan bir ifade olmalıdır. Bu bir. İkincisi, peki hocam vekalette şahit, nikah vekaletinde şahit olması şart mıdır? Değildir arkadaşlar. Müstahaptır. Evet, bir kişi evleneceği zaman da vekalet verirken şahitlerin duyması müstahap olarak geçer. Ama şart değildir. Şahitler olmasa da vekalet geçerlidir. Peki hocam neden bu var? Bu arkadaşlar mahkemesel olarak yarın öbür gün bir dava olsa, işte bu kadın dese ki ben ona yetki vermedim, adam dese ki verdin şeklinde bir niza çıksa, o durumda bu kişiler şahitlik yapması için bu talep edilen bir eklentidir. Yoksa mecbur diye bir mana yoktur arkadaşlar. Yani vekalet verilmeden bu şekilde, yani estağfurullah şahitler olmadan bu şekilde bir vekalet verilmesi olsa el cevap bu vekalet sahihtir. Meselemizi toparlayacak olursak. Evet, nikahta vekalet olabilir. Bu vekalette kesin olan bir ifadeyi kullanmanız yeterlidir. Vekalet vereceğiniz kişi akrabanız olabildiği gibi oğlunuz, babanız, yetişkin olan oğlunuz tabii ki. Olabildiği gibi evlenmeyi düşündüğünüz kişi de olabilir, kadın da olabilir. Hanımınıza vekalet verebilirsiniz. Mesela erkek müsait değildir, sana yetki veriyorum, nikah akdimi kıy diye. Ne yapar? Bir hanımefendi gider, ben falanca kişiyi kendimle nikahladım tarzında bir ifade ile nikah akdini aynı şekilde ne yapabilir? Kıyabilir arkadaşlar. Dediğim gibi şahitler de müstahaptır ama şart, yani vekalete şahitlerin tutulması müstahaptır ama şart değildir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.